Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Doruk. Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Oyunların Aslanı. Oyunların Aslanı'nın videolarını izleyeceğiz arkadaşlar. Oyunların Aslanı görmüş olduğunuz gibi. Gerçekten de Oyunların Aslanı bir kral. Arkadaşlar, Oyunların Aslanı kanalına abone olmayı unutmayın. Bugün sizlerle beraber Poyraz kardeşimizin videolarından seçilmişleri, en güzellerini izleyeceğim. Şöyle yeni introm diye bir video atmış. İlk olarak ona bakalım. Evet, güzel. Bir daha izleyelim. Oyunların Aslanı. Kanka ne diyeyim şimdi? 5 üstünden yıldız versem 4,5 veririm yani. Bayağı iyi yapmışsın. Ama buna bir de şarkı lazım. Galatasaray şarkısı lazım kanka. O zaman mükemmel bir şey olur, biliyor musun? Eğer bu videoyu izliyorsan Poyraz kanka, yeni introna Galatasaray şarkısı eklemelisin bence. Geçelim. 43 görüntülenme.
Funktioniert das schon? Verstehst du, was ich meine?
Fatih götten verdi verdi verdi.
Verdi verdi verdi.
Cemil götten verdi verdi verdi.
Bu ne ya? Şarkı çok güzel. Küfürlü bir şarkı mı bu?
Fatih'e götten basan kalmayacak değer.
Aa, küfürlü küfürlü. Poyraz.
İbo götten
18 artı 18. Poyraz.
Funktioniert das schon?
Yani olmamış. Transfer sezonu diyor. Transfer sezonunu o da YouTube'dan almış galiba.
Oynasak gelmez lan. Ulan Dünya Kupası almış adamı getireceksiniz burada, en fazla Ziraat Kupası alacak.
Neymiş bu?
Da adam Real Madrid'le bizim aramızda kararsız kalmış. Düşünmeden size gelsin oğlum. Neden? Düşünürse sıkıntı. İrfan Can'ı almak istiyorsanız Diagne ile Luyindama istiyoruz. Ha bir de UEFA Kupası'nı verelim.
Bu ne ya?
İkisini 21 milyon euroya aldık.
Anlamadım.
Abdurrahim hocam ne diyor bunlar?
Poyraz kardeş.
Ben bunları iki kişi
Bunlar ne anlıyorsun bilmiyorum ama yani. Komik bir şeye benziyor.
Bari Falcao'yu verin.
Ben pek anlamam futboldan.
Onu ne yapacaksınız oğlum? Tribüne de adam lazım.
Like mı atıp geçerim ben kanka. Kedi Muslera diyor. Oo, ne bileyim.
1-0 koydular yetmedi, 2-0 koydular yetmedi, 3-0 koydular yetmedi, 4, 5, 6-0 koydular.
6-0 koydular.
6-0 koydular.
6-0, 6-0 koydular.
6-0 koydular. 6-0 koydular.
Bayağı bir koymuş. Bu ne, Ömer Bayram diyor. Kliplerine bayılıyorum.
Ah, he got the Velcro. I'm gonna pop some tags. Only got $20 in my pocket. I'm Looking for a come up.
Güzel yapmış.
This is fucking awesome. I'm gonna pop some tags. Only got $20 in my pocket. I'm Looking for a come up.
Bunlar var.
This is fucking awesome.
I'm sorry ha. I'm sorry got that about Fuck ah ah I'm on this is what come on this is fucking awesome.
I'm sorry. I'm sorry that.
Cool tell those sneakerheads to be like, ah, he got the Velcro. I'm gonna pop some tags. Only got $20 in my
Güzelmiş ya. Küçük enişte selam bebek. Küçük enişte kim? Haaland. Haaland özürlü. Haaland kim? Şuna bak. Bu adam fotomontaj değil mi? Bu adam fotomontaj. Arkadaşlar, bu adam fotomontaj. Kim dislike attı lan videoya? Dislike atmış biri. Kim dislike atar? Kim attı acaba? Merak ettim. Kanka, senin videona dislike atmışlar. Ben atmadım, bak görüyorsun. Gördün mü? Dislike kim attı? Çıkışa gelsin dislike atan. Çıkışa gel kanka.
Şampiyon Galatasaray, sezonun en büyüğü oluyor Galatasaray. Galatasaray şampiyon.
Neymiş? Bu ne ki? Anlamadım ben. Ya bu ne şarkısı ya? Oğlum, baskı yapıyorsun. Bakalım bakalım bakalım. Aboneliklerime bakmak isterseniz. Çınar Kılıç sınıf arkadaşım diye takip ediyorum. <laughs> Harika Panda. Bunlara kardeşim abone. Red Arcade'de güzel şeyler yapıyor. Yayıncı abla. Fortnite videoları için takip ediyorum. Ve Fortnite yerel kanalı. Samet Parlak, Aim Parlak. Kendisi Aim Parlak. Mükemmel oynuyor. Fortnite. Tam bir Fortnite'çi. Bu arada Brawl Star neymiş? Ben buna abone olduğumu hatırlamıyorum kardeş. Kardeş, ben buna abone oldum. Brawl Star ne ya? Barış MSC abone olabilirsiniz. Bu da benim bir arkadaşım. Çok güzel şeyler yapıyor. Güzel videoları var. Sings 6 Fortnite bilgilerini önceden bize tanıtıyor. İki kişilik Fortnite görevlerini yapıyor. Jelly, İbrahim Eker. İbrahim Eker gerçekten güzel videolar çekiyor. Güzel oynuyor. Çok güzel oynuyor. Pegos Edit de az önce gösterdiğim Barış MSC'nin şu kanalın diğer kanalı. Ona da abone olursanız sevinirim. Şu an 4 abone. Bakalım. Jelly Gaming. Sensation. Buna ne bilmiyorum. Ninja. Ninja'ya abone olmadan ne yol?
PlayStation. Biliyorsunuz ki benim PlayStation'ım var. Salester. Bu adamı takip etmiyorum ben ama izliyorum yani, beğeniyorum. Valdı Val Valdı Val. <laughs> Doğru karda, bu benim eski kanalım aga be. Kapatıldı bu. E-posta. Tiko. Tiko'yu takip etmeden neyi takip et? Tiko yani. Tiko. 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 Doruk Günal. Fortnite Türkiye Efe Maden. Bu da benim kuzenim, abone olabilirsin. Ali Kuzey de sınıf arkadaşım. Abone olmamı istediği için abone oldu. Bunlar da aboneliklerim arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Şimdilik görüşürüz. Bay bay. Video kapanmıyor. Bay bay. Videoyu kapatamıyorum. Bay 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 bay.